Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam hep anlatılır. Zaman zaman siz de anlatıyorsunuz. Kitaplarda da yazıyor, ahlak kitaplarında. Ee, önemli olan şeyleri önemsize tercih etme konusu. Ehemmi mühimme veya e, tercih etme durumu. E, şimdi önemli olan işleri e, sonraya bırakmamak gerekiyor. Önemlileri önce yapmak lazım. Da bu önemliler neler? Yani nasıl bir sıra izleyelim? Şöyle genel hatlarıyla.
Şimdi e, İslam alimlerin büyüklerinden Hazreti Ömer'in de torunu yirmi dokuzuncu kuşaktan İmam Rabbani Hazretleri var. Bu zat bir ölçü bildirmiş. Ta seneler önce ilk okuduğum zaman mektubatta ben orasını, onu zaman zaman dönüp dönüp okuyorum. Neredeyse ezber nokta, noktaya getirdim artık, ezberledim. Çünkü çok lazım. Hepimize lazım. Bu zat buyuruyor ki bir talebesine hitaben. Evladım buyuruyor. Vakit keskin bir kılıç gibidir. Kılıç şak diye kesiyor. Keskin bir kılıç gibidir. Yarına çıkacağımız da belli değildir. Yarın on sene sonra yer. Yok, yarına yok. Çıkacağım belli değildir. Mühim işleri bugün yap. Mühim olmayanları yarına bırak kalırsan. Yarına bırak. Aklı olan böyle yapar buyuruyor.
Evet.
Ya şimdi özetlemiş. Vakit keskin bir kılıç gibidir. Yarına çıkacağımız belli değildir. Mühim olanları hemen şimdi yapmalı. Mühim olanları sonraya bırakmalı. Şimdi ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki şeytan insanı kandırırken şimdi dünya kazanmak için çalış. Rahata kavuş. Ondan sonra ileride rahat rahat huzur içinde ibadet edersin diye insanlar kandırır. Hakikaten öyle oluyor.
Sonra yaparsın yani. Değil mi?
Şimdi yaşlandı. Dizlerim tutmuyor. Ben nasıl namaz kılarım ki? Su elime değdi mi diye elim üşüyüveriyor.
E sonra yapacaktın, yap hadi.
<laughs> Hadi yap.
Değil mi? Gençken yapmadın yani.
Değil mi? Yapmadın. Yapmadın. Yani İmam Rabbani Hazretleri buyurduğu gibi vakit keskin bir kılıç gibidir. Onu kaçırdın. Bir de e, Lokman Hakim oğluna nasihat derken oğlum tövbeyi yarına bırakma çünkü ölüm ansızın gelir.
İleride yaparım. Yok ileride, ı-ı. İleride, ı-ı. Ve Peygamber Efendimiz de ölmeden evvel tövbe ediniz, hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele ediniz. Allah-u Teala'yı çok hatırlayınız. Zekat ve sadaka vermekte acele ediniz. İleride veririm deme. İlerisi meçhul. Böylece Rabbinizin rızıklarına ve yardımına kavuşursunuz. Hatta İmam-ı Rabbani Kudüs'ün hayatı anlatırken bir enteresan bir anekdot diyorlar ya, şimdi bir bölüm naklediliyor. Ee, işte mübarek helaya girmiş, helada kapıyı tıklamış, ceketini uzatmış. Falan fakire götürün bunu diye. Neyse almışlar e, talebeleri. Sonra gelmişler efendim demişler bunu heladan çıkınca yapsaydınız olmaz mıydı?
Yani niye acele ettiniz yani?
Niye acele ettin? Helada hatırıma geldi bu buyuruyorlar. Heladan çıkıncaya kadar şeytan kandırabilirdi ona. <laughs> Yani hayırlı işlerde, hayırlı işlerde acele et buyuruyorlar. Hayırlı işlerde acele edin. Ee, beş vakit namazı kılmakta, tövbe etmekte, zekat vermekte, sadaka vermekte, insanlara yardım etmekte, hayırlı işlerin tamamında acele ediniz. Şimdi acele ediniz derken de hani yapılacak işleri şey yapmalı. Şimdi eskiden çocuk fıkralar vardı. Benim hoşuma giderdi. Öğretmenlik döneminde onları şey yapardım. E, çocuklara da zaman zaman anlatırdım. Şimdi öğretmenin bir tanesi bir yol tutmuş falan. Her gün çocukları teşvik için. E, bir iyilik yaptığı zaman ertesi gün çıkartıyor, anlatıyor. Yavrum ne iyilik yaptın falan. Öbürlerinde teşvik için. Yani sınıfın tamamı böyle yarışa, yarışa geçmişler. Ondan sonra bir gün birisi çıkmış e, e, o çocuklardan demiş, söyle evladım ne yaptın? Demiş efendim demiş, gözleri görmeyen ama birisin demiş, yolun bu tarafından öbür tarafa geçirdim. Aferin sana demiş, ne güzel etmişsin falan. Otur yerine. İkinciyi çağırmış, sen arkadaşa yardım ettim demiş. Öğretmen de gayri ihtiyari <laughs> demiş ki peki biriniz kafi gelmiyor muydu yani elinden tutup? Yok demiş, geçmek istemiyordu. <laughs>
<laughs> Zorla kucaklayıp götürmüşler.
Zorla geçirmişler. Zorla geçiriyor. Bu tarafa geçmek istemiyordu, zorla zorla iyilik yapmışlar.
<laughs> Zorla iyilik yapmışlar.
<laughs> Ama böyle de iyilik değildi. Evet. Böyle de iyilik değil. Yani Allah-u Teala'nın beğendiği kitaplarda yazılı onları yapmalı. İmam-ı Gazali Hazretleri de buyuruyor ki bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeridir. İnsana burada yiyecek ve giyecek lazımdır. Bunlar ise çalışmadan ele geçmez. Her an mal kazanmak için uğraşan aldanmıştır. Hem ahiret için hazırlanmalı hem de dünya ihtiyaçlarını kazanmalıdır. Fakat bunları da ahiret yolculuğunda lazım olduğunu düşünerek kazanmalıdır. Şimdi mesela Saadet Ebediye kitabında da anlatılıyor. Tevekkül bahsini İmam-ı Gazali Hazretleri naklediyor Kim, Kimya-i Saadet ve İhya kitabında. Ee, mesela öyle terziler vardı ki İğneyi kumaşa saplasa o anda ezan okunsa öyle bırakır camiye giderdi. Öyle demirci ustalar vardı ki çekici kaldırsa, ezan okunsa indirmezdi, hemen bırakır doğru camiye giderdi. E bunlar da Müslümandı. Değil mi? Bunlar da Müslümanlar ve bunlar mühim olanı tercih etmişler. Mühim olanı. Mühim olan nedir?
Namaz.
Namazdır. Mühim olan o anda namazdır. Mühim olan, hatta mesela namazda zaman zaman böyle haberlerde falan çıkıyor ya, e millet okumuyor, okumadığı için de anlamıyor, bilmiyor falan. Cemaatte namaz kılıyor, adam kalp krizi geçiyor, düşmüş. Adam bilmediği için yardım edeyim mi etmeyeyim mi? Yardım edilir ona. Hemen bozarsın namazını, adama yardım edersin. Ambulans mı çağıracaksın? Yahut da kendini aynı şekilde cemaatin ar- cemaatin içerisinde boş bir yere çekip orada aynı şekilde kalp masajı mı yapacaksın biliyorsan?
Kalp masajı mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ona yardım edilir. E bunlar şimdi bilgi olursa aynı şekilde olur. Yoksa bilgi olmasa nereden bunları şey yapacak ki? Dolayısıyla insan bu kısa ömürde öncelikle mühim olan işleri yapmalı. Hayırlı işleri yapmayı sonraya bırakmamalı. Hayırlı işleri sonraya bırakmamalı. İleride ben yaparım, ileride ben yaparım, ileride şunları şöyle şöyle yaparım falan. Hangi ileride ya? Garanti yok ki. Hani Davut Aleyhisselam'a iki kişi gelmiş, bir tanesi sipariş vermiş. Demiş ki on sene dayanacak ayakkabı. O anda da Azrail Aleyhisselam var. Davut Aleyhisselam yanında. Tabi onlar görmüyor. Davut Aleyhisselam o sohbet için geliyor. Onlar çıkarken buyuruyor ki bunlardan diyor şunun diyor ömrü bir hafta önce bitmişti diyor. Şu sana on sene dayanıklı ayak, ayakkabı yap diyenin de ömrü diyor bir hafta kaldı. Elinde liste var ya. E, anlamadım diyor, ömrü bitti de niye yaşıyor? Ha diyor bu e, bir akrabasıyla diyor e, dargın şeydiler, bir kavga ettiler. Bu haklıydı. Haklı olduğu halde bu gitti ona özür diledi. Allah-u Teala da mükafat olarak buna yirmi sene ömür verdi buyuruyor. yirmi.
Kazayı muallak.
Kazay muallak. Bunun ömrü ise diyor bir hafta kaldı. Benim elimdeki bir haftası.
Ama on senelik ayakkabı siparişi verdi adam.
on senelik ayakkabı. Ya şimdi e, hani e, Lokman Hekim'in oğluna dediği gibi evladım buyuruyor hani tövbeyi geciktirme. Acele et. Acele et. Çünkü yarına çıkacağın belli değildir. Ölüm ansız gelir. Bunun için mühim olan hayırlı işleri yapmayı sonraya bırakmamalı. İnsan nasıl yaşarsa öyle ölür. Dün geçti, yarın ya var ya yok. Yarına çıkıp çıkmayacağımızı ise bilmiyoruz. Bunun için her günü yarınsız bilmeliyiz. Yoksa helekel müsevvifun. Yani yarın yaparım diyen helak oldu. Helak oldu. Bu sebepten dolayı mesela e, şeyde de e, Enver abiler anlatmışlar da işte Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh kayınpederi ya, aynı evde kalıyorlardı. Demişler her İslam alimi kendisine bir hadis-i şerifi rehber edinmiş. Siz de böyle bir hadis-i şerif rehber edindiniz mi diye sormuş. Hüseyin Hilmi Efendi evet buyuruyorlar. Helekel müsevvifun. Onun için Enver abiler anlatırdı.
Yani hocamızın hayatında sonra yap, sonra yaparım, yarın yaparım yoktu dedi.
Yarın. Yarın diye bir şey yok yani.
Yarın diye bir şey yok. Hemen o anda bitir, bit, bitiriyorlar ve hallediyorlar. Zaten zaten yani şimdi sen de öğrencilik yaptın, öğretmenliğe bulaştın bilirsin. Bilhassa öğrencilik döneminde işte yazılı gele, ge, gelecek hafta şu şu. E, o akşam hallederiz. İki tane ders ertesi gün. Bir o, bir o, bir o falan. Uyku uyku falan gidiyorsun. İkisi de berbat yattı. <laughs> Ama vaktinde çalışsaydın böyle bir problem olmazdı. Bir de şey vardı ya, hani onu hep anlatırlar dururlar ya, e, tavşanla kaplumbağanın yarışması. Ya aslında o çarpıcı bir örnek de. Ama orada bildirilen kaplumbağa zamanında harekete geçiyor. Tavşan ayaklarına güveniyor. Aa diyor, varınca kadar ben hallederim. Vurup kafayı yatıyor. Ama kaplumbağa hedefe ulaşıyor. Ondan önce ulaşıyor.
O kazanıyor.
Ha, dolayısıyla e, mühim olanları hemen başlarsak yapmaya kazançlı oluruz. Aksi halde kendimiz kaybederiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala buyuruyor ki, kıyamet günü şu üç kişinin hasmıyım. Bir, benim adımı anarak söz verip sözünden dönen. İki, hür insanı köle diye satan. Üç, işçinin ücretini vermeyen.
Muhyiddin Arabi indinde küfr ve günahları Allahü Teala'nın Mudil ismi beğenmektedir. Bu söz hak ehline muhaliftir. Yani yanlıştır. Muhyiddin Arabi'ye göre İslam ve küfr, kâfir cümlenin meali rahmettir. Gideceği yer rahmettir deyip ve hakkın vaadinin hilafı caizdir der. Muhyiddin Arabi hiçbir şeyi aslında kötü ve çirkin bilmez. Hatta küfr ve dalalet imana göre kötü sayılır der. Muhyiddin Arabi Hak Sübhanehu'yu mecbur zannediyor. Sözlerinden öyle anlaşılıyor. Çok alimlere muhaliftir. Fakat hataları keşfi ve içtihadi olduğundan mazurdur. Bazı taife şeyhi kötüleyip dil uzatır. İlimlerini hatalı görür. Bazı taife de onun bütün ilimlerini doğru bilirler. Bunlar ifrat ve tefrittir. Fazla ve azdır.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Medet ya Resulallah. La ilahe illallah. Medet ya Fahri kainat, ya Resulallah, cemalinden ziya ister gönül. Yâre-i kalbe visalinden şifa ister gönül. Rusiyahım kalmışım muhtac affım çaresiz. Ben garibe düşküne senden ata ister gönül ya Resulallah. Yolda kalmış teşneyim abı hayatından ba'id. Camı feyzinden içir, senden seka ister gönül. Camı feyzinden içir, senden seka ister gönül ya Resulallah. Şemsi girdabı isyandan halas et ya Kerim. Cam aşkı nuş edenlerle lika ister gönül. Medet ya Resulallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar yalnız gümüş yüzük kullandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünü sağ eline takardı. Sol eline de taktığı görülmüştür. Sağ ele de sol ele de takmak caizdir. Küçük parmağa veya yanındaki parmağa takılır. Gösteriş için, övünmek için takmak haramdır. Erkeklerin altın yüzük takmaları dört mezhepte de caiz değildir. Altından ve gümüşten başka madenlerden yüzük takmak kadınlara da mekruhtur. Numan bin Beşir Resulullah'ın yanına geldi. Parmağında altın yüzük vardı. Cennete girmeden önce niçin cennet zinetini kullanmışsın buyurdu. Demir yüzük kullanmaya başladı. Bunu görünce niçin cehennem eşyası taşıyorsun buyurdu. Bunu da çıkardı. Bronz yani tunçtan yüzük taktı. Bunu görünce niçin sende put kokusu duyuyorum buyurdu. Nasıl yüzük kullanayım ya Resulallah dedi. Gümüş yüzük takabilirsin. Ağırlığı da bir miskali geçmesin ve sağ eline tak buyurdu. Amr İbni Şuayb diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem altın ve demir yüzükleri çıkartır, gümüş yüzüklere mani olmazdı. Her taştan ve madenden yüzük taşı yapmak caizdir. Şimdi altın yüzük takanlar arasında eshab fakir oldukları için altın yüzük yasak edildi. Fakirlere haram ise de zenginlere caizdir diye fetva verenleri işitiyoruz. Bu sözleri hiçbir esasa dayanmamaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem altın yüzüğü yasak ederken sebebini de bildirdi. Fakirlere değil, her erkeğe yasak etti.
Aşçı Yahya Baba. Bu bölümümüzde farklı bir evliyayı konu edineceğiz. Bu evliya, Edirne'de yaşayan bir büyük zattır. Bugün çok fazla ilim tahsilinden söz etmeyeceğiz.
Yıllar süren tahsil sürecinden de bahsetmeyeceğiz. Çünkü bu bölümümüzde doğru itikat sahibi olmanın ve kendisine lüzumlu olan din bilgilerini, yani ilmihal bilgilerini bilen bir aşçıdan söz edeceğiz. Fakat öylesine bir aşçıdan söz edeceğiz ki, ihlasının ve muhabbetinin büyüklüğünün onu nasıl evliyalar kervanına kattığına hep birlikte şahit olacağız. Aşçı Yahya Baba'nın bırakın doğum tarihini, vefat tarihi bile belli değildir. Tevazusunun ve hallerini gizlemesinin bir tezahürü olan bu zahiri garipliğinin arasında, onu ancak onun gibi evliya zatlar keşfetmiş ve sonraki nesillere aktarabilmiştir. O, on beşinci asırda, yani Osmanlı'nın yükseliş döneminde Edirne'de aşçılık yapan bir zattır. Görev yaptığı yer Sultan Külliyesi'dir. O, görünüşte bir aşçı, hakikatte bir hak dostudur. Çünkü o, kalbinin kime ait olduğunun bilincindedir ve oraya sokmaz Hak Teâlâ'dan başkasının muhabbetini. Onu tesbih eder gönlü, tefekkür eder yarattıklarını. Sultan Külliyesi'nin mutfağında kimselerin dikkatini çekmeyen bu aşçının ne alemler içinde olduğunu bir kendisi bilir, bir de hak dostları. Aşçı Yahya Baba yemeklerini dua ile pişirir. Kendisi de pişirdiği yemeği sünnet olduğu miktar yedikten sonra öyle bir dua eder ki, bu onun ihlasının ve tevazusunun ve dahi tefekkürünün ve gönül zenginliğinin kısa ama muazzam ifadesidir. Bir bakıma dünya ve ahiret dualarını içinde bulunduran bir cümleciktir. Der ki Aşçı Yahya Baba yemekten sonraki duasında, Ya Rabbi, devamı devlet, nasibi cennet. Yani, Ya Rabbi, nimetlerini üzerimizde daim kıl ve cennetini nasip eyle. Aşçı Yahya Baba'daki muhabbet ve merhamet sadece insanlara değil, bütün yaratılmışlaradır. O, Tunca Nehri'ndeki balıkların bile merhametinden nasiplendiği bir büyüktür. Aşçı Yahya Baba, her gün yemek dağıtımından sonra artan pilavı Tunca Nehri'ne balıklara yemeleri için döker. Bir süre sonra ambar memuru bu duruma pek bir hiddetlenir.
Ve pirincin mutfağa fazla miktarda verildiğine hükmedip, aşçı babaya pilav yapması için verilen pirincin azaltılmasını emreder. Fakat artan pilav miktarında değişiklik olmaz. Sonra bir daha, bir daha kısılır mutfağa gönderilen pirincin miktarı. Sonuç yine değişmez. Her zamanki miktarda artan pilavı aşçı Yahya Baba, kendi çocuklarına bakar gibi götürür, Tunca Nehri'nin balıklarına atar. Bu büyük evliyanın hayatını anlatmaya bir sonraki bölümümüzde devam edeceğiz.
Küfr. Kötülüklerin en kötüsü Allahü Teala'ya inanmamak, ateist olmaktır. Muhammed aleyhisselama inanmamak küfr, Allah'a düşmanlık olur. Meleklerin, insanların ve cinnin iman etmeleri, inanmaları emrolundu. Muhammed aleyhisselam'ın Allahü Teala'dan getirip bildirdiği şeylerin hepsine kalb ile inanıp dil ile de ikrar etmeye, söylemeye iman denir. İmanın yeri kalptir. Kalp, yürek dediğimiz et parçasında bulunan bir kuvvettir. Bu kuvvete gönül de denir. İmanı söylemeye mani bulunduğu zaman söylememek affolur. Mesela korkutulduğu, hasta, dilsiz olduğu, söyleyecek vakit bulamadan öldüğü zaman söylemek icap etmez. Anlamadan taklid ederek inanmak da iman olur. Allahü Teala'nın var olduğunu anlamamak, düşünmemek günah olur. Bildirilenlerden birine inanmamak hepsine inanmamak olur. Her birini bilmeden hepsine inandım demek de iman olur. İman hasıl olmak için İslamiyetin küfr alameti dediği şeylerden sakınmak da lazımdır. İslamiyetin ahkâmından yani emr ve yasaklarından birini hafif görmek, Kur'an-ı Kerim'le, melekle, peygamberlerden biriyle aleyhimüsselavatü ve teslimat alay etmek küfr alametlerindendir. İnkâr etmek yani işittikten sonra inanmamak tasdik etmemek demektir. Şüphe etmek de inkâr olur. Küfr üç nev'dir. Cehli, cühudi, inadi ve hükmî. bir. Küfr olduğunu herkesin bildiği bir şeyi işitmediği, düşünmediği için kâfir olanların küfrü küfr-i cehlidir. İman edilecek şeyleri ve farzlardan, haramlardan meşhur olanları lüzumu kadar öğrenmek farzdır. Bunları öğrenmemek haramdır. İşitip de öğrenmeye ehemmiyet vermemek küfr olur. Cehlin ilacı çalışıp öğrenmektir. iki.
Küfr-i cuhudiye, küfrü inadi de denir. Küfr olduğunu bilerek, inat ederek kâfir olmaktır. Kibr sebebiyle ve mala, zevke ve mevki sahibi olmayı sevmekten veya ayıplanmaktan korkmak sebebiyle hasıl olur. Firavun'un ve yoldaşlarının küfürleri böyleydi. Musa aleyhisselam'ın mucizelerini gördükleri halde iman etmediler. Bizim gibi bir insana inanmayız dediler. Kendileri gibi bir insanın peygamber olacağını kabul etmediler. üç. Küfrün üçüncü nevi küfrü hükmîdir. İslamiyetin imansızlık alameti dediği sözleri söyleyen ve işleri yapan, kalbinde tasdik olsa ve inandığını söylese de kâfir olur. İslamiyetin tazimini emrettiği şeyi tahkir etmek, kötülemek böyledir. Bunun için Allahü Teala'ya layık olmayan şey söyleyen kâfir olur. Mesela Allah arştan veya gökten bize bakıyor demek, sen bana zulmettiğin gibi Allah da sana zulmediyor demek, filan Müslüman benim gözümde Yahudi gibidir demek, yalan bir söze Allah biliyor ki doğrudur demek ve melekleri küçültücü şeyler söylemek ve Kur'an-ı Kerim'i hatta bir harfini küçültücü söz söylemek, bir harfine bile inanmamak, çalgı çalarak Kur'an okumak, hakiki olan Tevrat'a ve İncil'e inanmamak, bunları kötülemek, Kur'an-ı Kerim'i şaz olan harflerle okuyup Kur'an budur demek küfr olur. Ahirette olacak şeylerle alay etmek küfürdür. Kabirdeki ve kıyametteki azaplara akla fenne uygun değildir diyerek inanmamak, cennette Allahü Teala'yı görmeye inanmamak, ben cenneti istemem, Allah'ı görmeyi isterim demek küfr olur. İslamiyete inanmamak alameti olan sözler, fen bilgileri din bilgilerinden daha hayırlıdır demek, namaz kılsam da kılmasam da beraberdir demek, zekat vermem demek, faiz helal olsaydı zulmetmek helal olsaydı demek, haramdan olan malı fakire verip sevap beklemek, fakir verilen paranın haram olduğunu bilerek verene hayır dua etmek küfürdür. İslam bilgilerine inanmamak, bunları ve din alimlerini aşağılamak da küfr-ü cuhudi olur. Kâfir olmayı isteyen kimse buna niyet ettiği anda kâfir olur. Başkasının kâfir olmasını isteyen kimse küfrü beğendiği için istiyorsa kâfir olur. Küfre sebep olan bir işi bilerek yapmak küfr olur. Beline zünnar denilen papaz kuşağını bağlamak ve küfre mahsus şey giymek de böyledir. Küfr alameti bir şey yapan, mesela puta secde eden kâfir olur.
Bunları harpte düşmana karşı, sulhte zalime karşı hile olarak kullanmak küfr olmaz. Bunları mizah için, başkalarını güldürmek için, şaka için kullanmak da küfre sebep olur. Kâfirlerin bayram günlerinde o güne mahsus şeylerini onlar gibi kullanmak, bunları kâfire hediye etmek küfr olur. Bir günahı küçük görmemelidir. Bir kimse küçük günah işlese, buna tövbe et denildikte, tövbe edecek bir şey yapmadım ki dese yahut niçin tövbe edeyim dese küfr olur. Bir mümini öldüren veya öldürülmesini emreden kimseye iyi yaptın diyen kâfir olur. Katli vacip olmayan kimse için öldürülmesi lazımdır demek küfr olur. Bir kimseyi haksız olarak döven veya öldüren zalime iyi yaptın, bunu hak etmişti demek küfr olur. Vazife olduğuna inanmayarak, ehemmiyet vermeyerek, hafif görerek namaz kılmamak, oruç tutmamak, zekat vermemek küfr olur. Allah'ın rahmetinden ümmidini kesmek küfürdür. Leş, domuz, şarap gibi kendileri haram olan şeylere haramı li aynihi denir. Bunlara helal demek küfr olur. Kat'î olarak bilinen haramlardan birine helal demek de küfr olur. Ezan, cami, fıkıh kitapları gibi İslamiyetin kıymet verdiği şeyleri aşağılamak küfr olur. İbadet yapmanın lazım olduğuna ve günahtan sakınmak lazım olduğuna inanmamak küfr olur.